Başkanımız Fikret Orman dün akşam Sakarya Beşiktaşlar Derneği'nin düzenlediği iftar yemeğine katıldı. Sakarya'da bulunan taraftarlarımız geceye büyük bir ilgi gösterdi.
Erken mi hızlıyız ha? Hep bu bizim
Başkanımız Fikret Orman, Yönetim Kurulu üyemiz Erdal Karacan ve Divan Kurulu Başkanımız Yalçın Karadeniz, Sakarya Beşiktaşlılar Derneği'nin organize ettiği iftar yemeğine katıldı. Sakarya'da düzenlenen yemeğe yoğun bir ilgi olurken Başkanımız Fikret Orman taraftarlarımızla tek tek fotoğraf çektirdi ve formalarını imzaladı. Ardından gecede söz alan başkanımız, Sakarya ile Beşiktaş'ın çok özel bağlarının olduğunu ve Sakaryaspor'un sıkıntılı döneminde Beşiktaş'ın onların yanında ve destekçisi olacaklarını dile getirdi.
Sakarya'nın çok önemli bir yeri vardır Beşiktaş'ta. Bizim onursal başkanımız Süleyman Seba, birçok yöneticimiz de bu ilimizden çıkmıştır. Onun için de çok önemli bağlarımız vardır. İnşallah şimdi dernek başkanımız söyledi, Sakaryaspor'la sıkıntılı süreçten Beşiktaş onların yanlarında olacak. Hep beraber onlara destek olacağız. Beşiktaşlı, demin Sayın Başkan söyledi, mütevaziliktir. İyi günde, özellikle kötü günde beraber olmaktır. Bize yakışan da camia olarak şu anda Sakaryaspor'un yanında olmaktır. Tüm desteğimizi camia olarak vereceğiz. Biraz da kulübümüzden bahsedelim. Yeni bir sezona başlıyoruz. Birçok transfer yaptık. Göreceksiniz hepsi çok büyük katkıda bulunacak. Ama en önemli şey stat inşaatımıza başladık. Ve hepimizin en azından gönül desteğiyle bir senede bu stadı yapmak istiyoruz. Her zaman Beşiktaş'ın yanında olun ve Beşiktaş'a desteğinizi sürdürün. Beşiktaş anca böyle ayakta duracak. Beşiktaş'ı kimse yıkamayacak. Ama en önemli şey bizim birlik beraberlik içerisinde olmamızdır. Hepinizi tekrar saygılarımla selamlıyorum efendim. Sağ olun.
Başkanımızın konuşmasının ardından Dernek Başkanı Haluk Karakurt, Divan Kurulu Başkanımız Yalçın Karadeniz, Yönetim Kurulu üyemiz Erdal Karacan ve C H P Sakarya Milletvekili Engin Karakoç mikrofonlarımıza geceyi değerlendirdi.
Bugün bir coşku içerisindeyiz. Başkanımız, divan başkanımız, yönetici arkadaşlarımız burada.
Ramazan'da herkes başka bir yerlerde olmasına rağmen böyle bir kalabalığı buraya toplamak nasıl bir Beşiktaş aşkının olduğunun en güzel ifadesi. Dilerim bu yıl Beşiktaş için, hepimiz için çok güzel geçer. Biz çok umutluyuz.
Bu geleneksel konukseverlik içerisinde bizi bağırlarına bastılar. Buraya geldik, çok mutluyum. Ve bu coşkulu kalabalığı gördüğüm zaman fevkalade gurur duydum. Ee, Beşiktaşlı e, genç çocukları gördüğüm zaman, küçük çocukları gördüğüm zaman, onların Beşiktaş'ın formalarının üzerine gördüğüm zaman ileriye dönük güzel bakmaya başladım. Dolayısıyla da çok mutluyum böyle bir gecede hep beraber olmaktan dolayı.
Sevgili Sakaryalılar, e, Sayın Başkanımızı çok özlemişler. Çok güzel bir akşam yaşıyoruz, çok güzel bir iftar idrak ediyoruz. E, bir kere her şeyden önce her Beşiktaşlı için Sakarya'nın bizim gönlümüzde çok farklı bir yeri var. Sayın Onursal Başkanımız Süleyman Seba'dan kaynaklanan, Süleyman Seba Beyefendi'den kaynaklanan Sakarya'ya karşı bir sevgimiz, özel bir sempatimiz vardır. Onun için çok güzel bir gece geçiyor. Sakaryalılara çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten çok mutluyum. Önce e, Sakarya'da Sayın Fikret Orman'ı ağırlamaktan dolayı gerçekten mutluyuz. Ben iyi bir Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlı olmaktan dolayı da hep gurur duymuşumdur. Her zaman söylerim, bir insanın bir duruşu olması lazım. Gerçekten duruşu olan insanların ülke olarak da bir duruşa sahip olacaklarına inanıyorum. Ben Beşiktaşlı duruşunun çok önemli olduğuna inanıyorum. Ben hayatım boyunca bu duruşa sahip olduğum için kendi kentimi, kendi ülkemi doğru temsil ettiğime inanıyorum. Beşiktaşlılık duruşunu bu gecede kendi kentimde bir kere daha sergilendiğini görüyorum. Sayın Fikret Orman'a çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Türkiye'deki tüm Beşiktaşlılara sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Şimdi de geceye katılan taraftarlarımızın görüşlerini getiriyoruz ekranlarınıza.
Beşiktaşlar Derneği'nin iftarında Fikret Orman'la beraber iftar yapıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Ya çok güzel bir duygu. Ben zaten küçüklüğümden beri Beşiktaşlıyım. Ee, şu anda da hani onlar şu an yemek yemek bile çok başka. Çok güzel.
Peki futbolu takip ediyor musunuz?
Az çok.
Bu sene Beşiktaş'tan beklentileriniz nedir?
Yani Fikret Orman'la daha çok değişecek, daha güzel olacak gibi hissediyoruz. İnşallah o da hani bizim hislerimize tercüman olacak, bakalım.
Çok mutluyuz tabii ki. Fikret Başkan'ı çok seviyoruz ayrıca. Arkamda gördüğünüz gibi büyük bir yoğunluk var. Sakarya yoğun bir şekilde karşıladı ve bununla beraber Sakaryaspor Başkanımız da buradaydı. Sakaryaspor'u da içine alarak çok güzel bir karşılama oldu. Keyifli bir gece. Ee, başkanın bizi önemseyerek buraya gelmesi, herkesle birlikte olması bence çok güzel bir şey. Destekliyoruz zaten kendisini.
Açıkçası Fikret Orman'dan beklentilerimiz büyük. Ee, bu sene açıkçası Beşiktaş'tan e, hem Türkiye Kupası olsun hem Türkiye Ligi'nde olsun büyük başarılar bekliyoruz.
Çok mutluyuz, çok memnun olduk, çok onur olduk. Bizi Sakarya'yı temsil etmesi, buraya kadar gelmesi bizi çok gururlandırdı.
Her şeyden önce Haluk Karakurt'a çok teşekkür ediyoruz bu imkanı sağladığı için. Ayrıyeten tekrar Fikret Orman'a da bizi şereflendirdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Peki Beşiktaş'tan bu seneki beklentileriniz nelerdir?
Tabii ki şampiyon olması. Ve Avrupa'da bizi temsil etmesi.
Yeni formaları gördünüz mü, beğendiniz mi?
Ee, gördük, evet, çok beğendik.